Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte 1500 yıldan daha eskiye, Hristiyanlık tarihindeki en büyük dönüm noktalarından birine yolculuk yapacağız. Bazen tarihin akışını değiştiren şeylerin devasa savaşlar ya da imparatorluklar olmadığını, tek bir soru, tek bir teolojik tartışma olduğunu görürüz. İşte bugün tam da böyle bir hikayeye, Kıpti Hristiyanlığının doğuşuna yakından bakacağız.
Evet, her şey tek bir soru etrafında şekillendi. İsa Mesih kimdi? Onun doğası neydi? Bu soruya verilen farklı bir cevap sadece bir kiliseyi değil, koca bir kültürü, dili ve kimliği de beraberinde getirdi. Bu, bir ayrılığın olduğu kadar aynı zamanda köklerine sımsıkı tutunan bir inancın, sarsılmaz bir kimliğin ve binlerce yıllık bir mirasın da öyküsü. Hadi başlayalım.
Peki her şey nerede ve nasıl başladı? Hikayemiz için milattan sonra 1. yüzyıla Mısır'ın o meşhur şehri İskenderiye'ye gitmemiz gerekiyor. Rivayete göre Havari Markos'un Hristiyanlığı bu topraklara getirmesiyle her şeyin tohumları atılıyor. Yani Hristiyanlığın en eski kalelerinden birindeyiz.
Bakın, büyük bölünme yaşanmadan önce İskenderiye'yi sıradan bir Hristiyan şehri olarak düşünmek büyük hata olur. Aslında tam tersi. Burası Hristiyan dünyasının adeta entelektüel ve ruhani kalbiydi. Roma, Konstantinopolis, Antakya ve Kudüs'le birlikte 5 büyük patriklikten biriydi. Ünlü okulu dönemin en parlak zihinlerini yetiştiriyordu. Yani teolojinin en derin, en karmaşık tartışmaları işte tam da burada yapılıyordu. Ve unutmayalım, bütün Hristiyan dünyasına yayılacak olan manastır hayatı fikri de yine bu topraklarda, Mısır çöllerinde doğdu. Kısacası İskenderiye bir güç merkeziydi.
Ve şimdi hikayemizdeki o kritik ana, her şeyin koptuğu o dönüm noktasına geliyoruz. Tarih milattan sonra 451. Yer Kadıköy, yani o zamanki adıyla Kalkedon. Burada toplanan konsil, Hristiyan dünyasını sonsuza dek değiştirecek bir karar alacaktı.
Tabii bu bölünme bir gecede olmadı. Bu, biriken bir gerilimin sonucuydu. Gördüğünüz gibi 431'deki Efes Konsili'nde başlayan tartışmalar bir türlü bitmedi. Herkes İsa'nın Doğası hakkında bir şeyler söylüyordu ve tansiyon sürekli yükseliyordu. Her bir toplantı bir sonrakinin fitilini ateşledi ve sonunda 451'de Kadıköy'de bu işe kesin bir nokta koymak için toplandılar. Ama bu nokta aslında dev bir virgül olacaktı.
İşte bütün imparatorlukları sarsan, kiliseleri ikiye bölen ve milyonlarca insanın inancını şekillendiren o milyon dolarlık soru buydu. İsa Mesih'in gerçek tabiatı nedir? O Tanrı mıydı, insan mıydı, yoksa ikisi birden mi? Eğer ikisi birdense bu nasıl mümkündü? Bu soru önümüzdeki 1500 yıl boyunca yankılanmaya devam edecekti.
Ve işte meselenin tam kalbi, bütün ayrılığın sebebi bu slaytta yatıyor. İki farklı bakış açısı vardı. Bir tarafta Roma ve Konstantinopolis'in başını çektiği Kalkedon görüşü. Onlar diyorlardı ki İsa'nın iki ayrı doğası vardır. Biri %100 ilahi, diğeri de %100 insani. Bu iki doğa tek bir kişilikte birbirine karışmadan bir araya gelir. Diğer tarafta ise İskenderiye vardı. Onlar hayır diyordu. İsa'nın ilahi ve insani doğaları o kadar mükemmel bir şekilde birleşmiştir ki ortaya tek ve bölünemez bir birleşik tabiat çıkar. Yani onlara göre iki ayrı doğadan değil, bu iki doğadan oluşan tek bir doğadan bahsetmek gerekiyordu.
Şimdi burada çok ama çok önemli bir detay var. İskenderiye'nin görüşüne genellikle yanlış bir şekilde monofizitizm denir. Monofizitizm, İsa'nın insani doğasının ilahi doğası içinde eriyip kaybolduğunu söyler. Ama Kıptıların inandığı bu değil. Onlarınki Miafizitizm. Yunanca mia yani bir ve fizis yani tabiat kelimelerinden geliyor. Yani diyorlar ki ne insanlık ne de ilahilik kaybolur. İkisi ayrılmaz ve bölünemez tek bir birleşik tabiat oluşturur. Bu ince ama çok kritik bir fark.
İşte İskenderiye Kilisesi için bütün mesele buydu. Onlara göre Kadıköy Konsili'nin iki ayrı tabiat tanımı kurtarıcılarının o mükemmel bütünlüğünü tehdit ediyordu. Sanki İsa'yı ikiye bölüyormuş gibi hissettiler. Bu yüzden bu tanımı inançlarına yönelik bir tehdit olarak gördüler ve kesin bir dille reddettiler. Bu sadece bir kelime oyunu değildi, bu bir varoluş savunmasıydı.
Peki bu red kararının sonuçları ne oldu? İşte bu teolojik ayrılık Kıpti Kilisesi'nin kendi yolunu çizmesine, benzersiz ve tamamen bağımsız bir kimlik oluşturmasına yol açtı.
Bu bölünmeden sonra Kıpti Kilisesi kendi kadim geleneklerine daha da sıkı sarıldı. Liderleri Havari Markos'un halefi kabul ettikleri İskenderiye Papası oldu. Mısır çöllerinde doğan manastır geleneğini sürdürdüler, ayinlerinde eski Mısır dilinin devamı olan Kıptice'yi kullanmaya devam ettiler. Takvimleri bile farklılaştı, mesela Noel'i 7 Ocak'ta kutluyorlar. Ve yılda 200 günü aşan oruç gelenekleriyle kendilerine özgü derin bir ruhani yaşam inşa ettiler.
Bu manastır geleneği gerçekten çok özel. Dünyanın karmaşasından uzaklaşıp kendini tamamen Tanrı'ya adama fikri, işte bu fikir ilk olarak Mısır'ın o sessiz, ıssız çöllerinde Çöl Babaları adıyla bilinen keşişler tarafından hayata geçirildi. Bu ruhani gelenek buradan doğup tüm Hristiyan dünyasına ilham verdi.
Peki 1500 yıl sonra bu kadim kilise bugün ne durumda? Yoksa tarihin tozlu sayfalarında mı kaldı? Kesinlikle hayır. Aksine son derece canlı ve küresel bir inanç topluluğu olarak varlığını sürdürüyor. Rakamlar oldukça etkileyici. Sadece Mısır'da tahminlere göre yaklaşık 15 milyon Kıpti Hristiyan yaşıyor. Bu da onları Orta Doğu'daki en büyük Hristiyan topluluğu yapıyor. Bu binlerce yıllık baskı ve zorluklara rağmen köklerine ne kadar sadık kaldıklarının en büyük kanıtı.
Ve hikaye Mısır'la sınırlı değil. Yaklaşık 2 milyonluk bir Kıpti diasporası inançlarını ve kültürlerini dünyanın 100'den fazla ülkesine taşımış durumda. Yani bu kadim inanç bugün küresel bir topluluk haline gelmiş vaziyette.
Yüzyıllarca süren bu ayrılıktan sonra 20. yüzyılda şaşırtıcı bir şey oldu. Buzlar erimeye başladı ve diyalog kapıları aralandı. 1000 yıllık sessizlik bozuluyordu.
Bu gerçekten tarihi bir andı. 1973'te Katolik Kilisesi'nin lideri Papa 6. Paul ile Kıpti Kilisesi'nin lideri Papa 3. Şenouda bir araya gelip ortak bir bildiri imzaladılar. Bu bildiride dediler ki aslında biz İsa'nın hem gerçek Tanrı hem de gerçek insan olduğuna inanıyoruz. Bu dev bir adımdı. Belki de bütün o büyük bölünme bir inanç farkından çok bir ifade farkıydı.
Ve işte günümüzde birçok uzman da tam olarak bunu düşünüyor. Belki de o büyük kavga aslında inancın özüyle ilgili değildi. Belki de sorun Yunanca felsefi terimlerin farklı dillerde ve kültürlerde farklı anlaşılmasıydı. Yani her iki tarafta aynı ilahi gizemi açıklamaya çalışıyordu ama bunu farklı kelimelerle, farklı bir felsefi altyapıyla yapıyorlardı. Savaş inançlar arasında değil, kelimeler arasındaydı belki de.
Henüz Katolik ve Kıpti kiliseleri arasında tam bir birleşme sağlanamadı ama atılan adımlar, diyaloglar umut verici. Ve bu durum bizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyor. 1500 yıl önce belki de sadece kelimeler yüzünden açılmış bu derin teolojik yara bir gün gerçekten tamamen iyileşebilir mi? Zaman ve inanç bu kadim bölünmenin üstesinden gelip gelemeyeceğimizi gösterecek. İzlediğiniz için teşekkürler.